Sözümü şöyle bitireyim inşallah. Medine Münevvere'de bir işte bir namaz kılıyoruz bir yerde ikimiz. Mescid değil başka yerde namaz kılıyoruz. Bu namaz kılan kişi gerçekten namaz kıldı böyle. Ve o anda kendi namazını beğenmiyor tabii yanında. Namaz kılan böyle. Sanki nasıl çocuk dondurma yeri yazın böyle şapur şupur böyle eme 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 böyle. O namazı böyle böyle namazı böyle o kadar böyle o, o kıraati, o rükû, o secdeleri böyle doyamama, doyumsuz böyle tadını ala böyle öyle namaz kıldı. Ben hep ona baktım namazı bitirdim böylece. Selam verdi. Ağlama başladı. Dedim hocam, ama ben tabii gençim. Hocam dedim, niye ağlıyorsun? Ne oldu hayrola? Ahmet Bey dedi bana. Ahmet Bey dedi böyle. Selam veriyorum. Melek selamı alıyor. Ama onu göremiyorum dedi. Onu alıyor. Acaba ne kusurum vardı bak. Bak. Bak, selam veriyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bu selam boşa gitmiyor. Burada melek var ya, ona bir selam yapacak melek. Melek bunu alıyor selamını. Aleyküm selam, melek alıyor bunu selam bak. Bunu duyuyor bu da böyle. Selamı duyuyor ama ağlıyor. Acaba niye onu göremiyorum? Ne kusurum var diye bak. Yani namaza çok sırlar var muhteremler böyle. Yani şekil değil namaz. Namaz şekil değil. Namaz ibadet, dinin dili, ruhsal bir namazı böylece. İnşallah Teala namazımızı inşallah daha iyi kılmaya çalışalım muhteremler. İnşallah.